Arkadaşlar İznik'teyiz. İznik'te şu an merkezde ara sokaklardayız. Hani çoğu kişi diyor ya, ufak araba zor oluyor, içine sığmak zor, işte tuvaleti yok, banyosu yok, zartı yok, zurtu yok, yatağı sabit değil, yatak odası yok, misafir odası yok, efendime söyleyeyim balkonu yok. Aha işte balkonu olanlar gelsinler buradan böyle dönsünler.
Sola dönün.
Bakayım kim yapabiliyor bunu. İznik merkezdeyiz. Şehir merkezine her yere girebiliyoruz. En ufak sokağa bile dönüş yapabiliyoruz. Al bak buradaki sokak. Gel buraya dön abicim. Hadi sen buraya şimdi on yedi metreküp arabanla dön. Dönebiliyor musun?
altı yüz metre sonra sağa dönün.
Tabii onun da şeyi başka, keyfi başka. Daha rahat ediyorsun, daha bir şey ama yani biz böyle şehir içerisini geziyoruz, seviyoruz. E buralarda şimdi yağmur yağıyor. Kalkıp da ben arabamı otoparka bırakıp da bu yağmurda sucuk gibi ıslanıp da buraları dolaşmam. Hiç de ilgimi çekmez. O yüzden bizim için ideal olan budur. Keşke birazcık daha yüksek olsa, ayakta durabilsek. Onun dışında hiçbir sıkıntısı, hiçbir şey yok. Herkese teşekkürler. Bye.